Örmesi demek böyle bir şeymiş.
Dur ya, hemen moralini bozma sen de.
Reyhan'la evlenmem lazım. Az daha kızcağızın ölümüne neden oluyordum. Doktor onun ancak güçlü bir sevgiyle eski haline dönebileceğini söyledi.
Hadi ya. Ya bunun için onunla evleneceksin ha?
Evet kanka. Sen benim yerimde olsan aynı şeyi yapmaz mıydın?
Yapmazdım be kanka. Ben hıyar mıyım?
Mazhar, kazayı duydum evladım, geçmiş olsun.
Sağ olun Önder Bey.
Ee, Menkıbe hanımefendinin bir şeyi yok herhalde.
Yok canım, ona bir şey olmadı ki. O tesadüfen oradaydı.
Olsun. Ee, senin üzülmene üzülmüştür herhalde. Üzüntü o kadar iyi şey değil.
Mazhar, evladım kaza yapmışsın, çok üzüldüm, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim baba.
E benim yapabileceğim bir şey var mı? Hani eğer gerekiyorsa Menkıbe Hanım'la olan evliliğimizi biraz geciktirebiliriz yani.
Eğer Mersin'e geri dönmeyi düşünüyorsanız ben de uçak biletinizi alabilirim Gazanfer Beyciğim. Müsaadenizle.
Abim Reyhan'ı acıdığı için sonunda onunla evlenmeyi kabul etti anneciğim. Gel bir öpeyim seni. Oh, oh sonunda başarıyoruz.
Ehe, azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz işte. Azmettik ve sonunda abini dünya evine itekliye itekliye de olsa sokuyoruz. Ha hay!
Bu kesin abim. Herhalde evlilik işi için arıyordur.
Ha sen dur, ben bakarım. Alo, buyurun. Ha, siz miydiniz doktor hanımcığım?
Ee, Reyhan Hanım hakkında konuşmak için aramıştım. Yaptığım kontrol ve tetkikler neticesine göre Reyhan Hanım maalesef sakat kalmış.
Tamam tamam doktor hanımcığım. Biz o işi hallettik, sağ olun. Siz üzerinize düşeni yaptınız. E artık bu numarayı daha fazla uzatmaya gerek yok.
Ay, ne numarası Menkıbe Hanım? Söylediklerim tamamıyla doğrudur. Numara falan yapmıyorum.
Ne? Ciddi mi söylüyorsunuz?
Ay evet, Hipokrat çarpsın ki doğru söylüyorum. Yani yaptığımız numara her şeyiyle gerçek oldu. Reyhan Hanım'ın tekrar yürüyebilmesi için ya bir şoka ya da güçlü bir sevgiye ihtiyacı var.
Ne oldu anne? Tıp dünyasındaki hangi gelişme seni böyle şaşkınlığa uğrattı?
Rey, Rey, Reyhan.
Aa, ne olmuş Reyhan'a?
Reyhan gerçekten sakat kalmış. <laughs>
Aman tanrım. Ne yapacağız şimdi?
Ay, ay bilmiyorum, bilmiyorum.
Ay yuh yani bizdeki şansa da eşek şansı denir.
Haberi duydum, çok üzüldüm. Geçmiş olsun Menkıbe Hanımcığım. Allah'tan Mazhar Bey evladımın arabasında hiçbir hasar yok. Ama siz ağlıyorsunuz.
Abimin çarptığı kız sakatlanmış. Bir daha yürüyemeyecekmiş.
Ya e kim bilir belki de böylesi kızcağız için daha hayırlıdır. Canım taksiye dolmuşa para vereceğine tekerlekli sandalyesiyle istediği yere kolaylıkla gider. Hele bir de yokuş aşağı yollarda vallahi füze gibi gider.
Ya işte böyle kanka. Reyhan'la evlenmek boynumun borcu oldu artık.
Peki ne zaman evleneceksiniz?
On gün içinde. Reyhan bir hafta sonra taburcu olacakmış. Hastaneden çıkar çıkmaz hemen nikah işlemlerine başlayacağım.
Kesin kararını verdin mi kanka?
Evet, kararım kesin. Onu ortada bırakamam.
Tamam, tamam, kabul ediyorum. Netice itibariyle Reyhan sakat kaldı. Ama yani şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Bu durumda abinin Reyhan'la evlenmesi hiç doğru olmaz.
Evet, abim hayatının sonuna kadar mutlu olamayacak.
E yani herhalde. Daha da önemlisi Reyhan'ın sakatlığından dolayı belki de abinin çocuğu olmayacak. Dolayısıyla benim de torunum olmayacak. Öyle değil mi?
Öyle öyle.
Vakit çok geç. İçelim kanka hadi.
İçelim. Hmm. Bak Mazhar, sen benim en iyi arkadaşımsın. Hatta arkadaştan da öte kankamsın. Bana doğruyu söyle. Reyhan'la evlenirsen artık hep mutsuz olacağını biliyorsun değil mi?
Evet ama bunun bir tercihten öte bir zorunluluk olduğunu tahmin ediyorsundur.
Evet evet. Neyse ben kalkayım artık. Ne yapalım be kanka? Yani kaderde böyle bir evlilik yapman da varmış. Takma kafana boş ver.
Sağ ol kanka, sağ ol. Sen olmasan dertlerimi kiminle paylaşırım ben ya?
Ya canım canım sağ ol.
Dönülmez akşamın ufkundayız. Saradayım. Vakit çok geç.
Mazhar, bir günlük yokluğunda yine neler dönüyor anlatır mısın?
Ah ruhum, hoş geldin canım.
Hiç de hoş gelmedim canım. Sana her gelişimde acaba yine ne gibi bir manyaklıkla karşılaşacağım diye korkarak geliyorum. Ve de karşılaşıyorum.
Bak bir tanem, biliyorum çok sinirlisin. Hatta belki de sinirinden beni şehrin en işlek tuvaletine klozet yapacaksın. Ama önce bir dinle.
Evet, dinliyorum.
Duygusal değil anne, mantıksal düşünmemiz gerek.
Hah, hay aklınla bin yaşa. İşte bu yüzden evlenmelerine asla izin vermemeliyiz. Hem abini hem de Reyhan'ı bu işten vazgeçirtmeliyiz.
Hayır, bana bunu yapamazsın.
Ama hayatım mecburum.
Hele o salakla evlenmeye kalk. Seni ilk önce mora bayar, sonra da büyük harflerle üzerine bir kaya yazarım, haberin olsun.
Ruhsarcığım, güzel ruhum benim. Bu senin sandığın gibi gerçek bir evlilik olmayacak ki, sadece kağıt üzerinde bir evlilik olacak.
Hayır, hayır, hayır. Kabul etmiyorum.
Ruhsarcığım, Ruhsarcığım inan bana, benim tek aşkım her zaman sen olacaksın. Ama ne olur anla beni. Onu bu halde ortada bırakamam.
Ne olmuş yani o sakatsa? Ben de ölüyüm.
Ruhsar lütfen.
Tamam ölüyüm. Belki senin için çarpan bir yüreğim yok ama seni seven tertemiz bir ruhum var.
Rus...
Çabuk olmalıyız Firdevs. Mazhar'ı bu Reyhan işinden mutlaka vazgeçirmeli.
Ay inşallah anne. Adam gibi evlendirmeyi başaramadık. Bari yanlış bir evliliği engellemeyi başaralım.
Of Allah'ım, of of! Vazgeçsin diye koç adadım vallahi. Yani iki tane koç alacağım, ondan sonra onları azat edip salıvereceğim.
Ben de tavuk adamıştım.
Bir tavuğum, tavuktan adak olur mu? Salak, yürü! Horoz olsa neyse.
Hay Allah'ım ya. Ben ne kadar şanssız bir adamım. Koskoca İstanbul'da gidip salak Reyhan'a çarptım. Keşke köpek tekmelerken panter emele yakalansaydım. Çok daha iyiydi. Ha ha. İster misin şimdi bu kadar şanssızlığın üstüne bir de kutup ayısı gelmiş olsun? Ay, ben bu şansla fazla yaşamam zaten. Bir iki gün içinde doğru Ruhsar'ın yanına. Vallahi.
Aman da aman aman!
He.
Nasılmış bakayım benim minik kuşum?
Nasılmış? Nasıl, nasıl, ne diyeyim anneciğim, ne diyeyim? E işte öyle idare ediyoruz.
Ah canım evladım benim, bak bak ben düşündüm de e, yani ben sana aslında biraz haksızlık ediyorum galiba.
Abi, annem seni Reyhan'la evlenmeye zorladığı için kendi kendisine çok kızdı. Hatta kendi kendisine kızdığını ben gözlerimle gördüm. Vallahi yani.
Ya ay bak ne diyeceğim, e, yani istersen e, Reyhan'la evlenmekten vazgeç aman.
Aa, nedenmiş o?
E, zaten salağın teki be oğlum.
Ya abicim, şimdi bu kızla evlenirsen bütün hayatını ona bir şeyler anlatmakla geçireceksin. Yani bu kızın bir şey anlaması için en az elli kez anlatman gerekiyor. Düşünsene, Ali Kırca ile Levent Kırca'nın karı koca olmadığını daha yeni anladı.
Aa, onlar karı koca değil mi?
E, hem sevmiyorsun da Reyhan'ı minik kuşum.
Odasının duvarına anne grubunun posteri diye gerçek ayna asan bir kızla ne gibi bir ortak yönün olabilir ki abi?
Çok düşündüm. Çok düşündüm ama buna mecburum. Onu bu hale ben getirdim. Bu şekilde bırakamam.
Abi, şövalyelik yapmanın sırası değil.
Tabii ya evladım, sen Osmanlısın. Osmanlı'da şövalyelik yok, Yeniçerilik var. Hem zaten torunuma bile bakamayacak bir geline ben ne yapayım?
Yani onu bu durumda çaresiz ve yapayalnız bırakayım öyle mi? Kusura bakmayın ama ben kararımı verdim.
Ben bakarım anne.
Aa Firdevs, nasılsın?
Ay, iyiyim iyiyim.
İyisin değil mi? Merhaba, ne haber?
Ay, iyi dedim ya be ya.
Aa Menkıbe teyze nasılsınız?
Ya iyiyim iyiyim. Bak oğlum evladım, yani çok iyi düşün. Hayatı kendine zindan etme, bırak şu inadı.
Ee, anne yeter artık. Şu konuyu kapat istersen.
Bugün çok güzelsin Firdevs. Dün de güzeldin, evvelki günde.
Hı hı. Suat da öyle dedi.
Suat ha? Beni o geri zekalıyla kıskandırmaya çalışma Firdevs. Ha, biliyorum sen de beni seviyorsun. Bırak artık şu inadı.
Ne oldu kanka? Kim kimi seviyormuş?
Kim mi?
He.
Ben şey şey diyorum ya kanka. Bu bizim iş yerindeki Suat'ı çok seviyorum diyorum.
Ha, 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 Suat iyidir.
<laughs> İyi değil mi? Hiç değil mi?
Ben, ben severim Suat.
Suat'ı ben de seviyorum. İyi, iyi.
İyidir.
Evlenecek gözüm abla. Bu sefer kesin evlenecek.
Ay yine mi?
Ama merak etme, evlenemez onlar Ruhsar'cığım. Daha önce de elli küsür kere evlenmek için o nikah masasına oturup evlenmeden kalktı biliyorsun.
Ama bu sefer iş bildiğin gibi değil gözüm abla. Reyhan'ı arabaya çarptığı için bunu bir borç olarak görüyor.
Arabayla mı çarptı dedin?
Evet.
Ah keşke arabayla Reyhan'a çarpacağına benim kocam Saadettin'e çarpmış olsaydı. Ah ah onu çok özledim biliyor musun? Geleceği günü dört gözle bekliyorum.
Bırak şimdi Saadettin de bana bir akıl ver gözüm abla. Hı, ne yapayım ben?
Bence Mazhar'la bir kere daha konuş. Bakarsın fikrinden caydırabilirsin.
Evet doğru. Hemen pes etmemeliyim.
Dediklerimi unutmayın. Ya çok kuvvetli bir şok ya da sabırla şefkat. Anlıyorsunuz değil mi?
Şeyi soracaktım doktor hanım. Bu durumda evlenmesi sakıncalı olmaz mı acaba?
Yo yo, bilakis aksine evlenmesinde büyük fayda var.
Ay niye o? Evlenince şok olacağı bir şey mi görecek sanki?
Susar mısın sen? Patavatsızlığın lüzumu yok. Peki doktor hanım, her şey için çok teşekkür ederiz.
Bana iğne yaparken her defasında yüzünüze kolonya sıktığım için ne olur affedin beni.
Ettim ettim. Hadi geçmiş olsun, güle güle.
E, hadi gidelim.
Ay çok mutluyum, artık Mazhar Bey'le hiç ayrılmayacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El